Merhabalar, bugün kesin bilmeniz gereken bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Öncelikle pek çoğunuz biliyor olabilirsiniz. Epic Games her hafta bedava bir oyun veriyor. Şöyle birazcık aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi ücretsiz oyunlarda her hafta bedava bir oyun veriyor. Ama bunun dışında bedava verdiği bir şey daha var. Eğer siz de bir oyun yapımcısıysanız, özellikle Unreal Engine üzerinde çalışıyorsanız çok güzel assetler veriyor bedava bir şekilde. Bunu almak için öncelikle şuradaki Unreal Engine sekmesine tıklamanız gerekiyor. Burada ise şu mağaza sekmesine tıklamanız gerekiyor ve biraz aşağı indiğinizde göreceğiniz üzere her ay 5 tane bedava asset veriyor ve bunların genel olarak fiyatları da oldukça yüksek, gördüğünüz gibi zaten burada da yazıyorlar. Bunları her ay kütüphanenize eklemeniz oldukça önemli. Şu an için mesela sadece Unity üzerinde çalışıyor da olabilirsiniz ama eğer hedefinizde bir oyun yapma varsa veya bu alanda çalışmak istiyorsanız kesinlikle bunları da kütüphanenize eklemeniz oldukça iyi olacaktır. Hatta yoksa bile belki hani hesapta kalsın bile diyebilirsiniz. O yüzden bunları almanız oldukça iyi olacaktır. Dediğim gibi fiyatları da gördüğünüz gibi oldukça yüksek zaten. Oldukça da hoş bir ayrıcalık bu, hoş bir güzellik bu Epic Store'un yaptığı. Neyse, bu bölümlük de bu kadar. Hadi görüşürüz.